Diyorlar ki efendim peygamber döneminde veya efendim mübarek gece var mıydı? Şimdi var mıydı yok muydu onu söylemeyeceğim. Şöyle başlayalım. Şimdiki döneme bakıyoruz. İnsanlar namaz kılmada rica minnet ya hadi arkadaşlar. Beş vakit namaz kılanlar bir efendim araştırma yapılıyor şu kadar vesaire. Camilerin hali belli, sabah namazının durumu belli. İnsanlar hiç olmazsa senede bir beş gece camiye getirip bir sohbet, bir efendim dört rekat, sekiz rekat bir nafile Allah rızası için namaz kıldıralım diye bir teşvik ediliyor. Recep-i Şerif mübarek mi değil mi? Siz cevap verin. Şaban-ı Şerif mübarek mi değil mi? E mübarektir. Yani sahabe döneminde var mıydı? Daha evvelden bunlar yoktu. İşte bunlara bid'at diyorlar. Yani dinde yok diyorlar. Peki sen şimdi sahabe dönemine bu iftirayı atıyorsun. O zaman sahabe dönemine gidelim. Sahabeden sonraki döneme de gidelim. İmam-ı Azamlar dönemine. Osmanlı'ya da gidelim. Bunların yaptığı mesela canlı bir misal. Osmanlı daha dün dedelerimiz, daha sahabeye gitmedik. Dedelerimiz özellikle Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece saat üçte dörtte Fatih Camii tıklım tıklım dolu. Teheccüde başlıyor. Gidin araştırın. Sabah namazında yer bulmak için erken gidiyorlar. Şimdi bunu Mekke Medine'de yaşıyorsunuz aynısını. Yarım saat, bir saat evvel gitmezsen Kabe'ye giremiyorsun yani. Şimdi tıklım tıklım dolu. Sabah namazı kılınıyor. Oradaki Allah dostları, veliler zikir halkaları oluşuyor. Sessiz, vakur zikirler yapılıyor. İşte Hatmi Şerif şimdi sohbet ettiğimiz gibi. Ondan sonra işrak vakti oluyor, bitiriyorlar. Bitirince ara veriliyor. Orada efendim aşhaneler, çorbalar pişiyor. Evi yakın olanlar gidiyor. Saat on bir gibi tekrar. Cuma'dan bahsediyorum. Geliyorlar o dönemin müderrisleri, Molla Güraniler, Molla Hüsrevler, Akşemseddinler, anladın mı? Kürsüye çıkıyorlar, bir konu alıyor eline ve enine boyuna boyutlarıyla her cuma saat on birden on iki buçuğa kadar, yani yirmi dakika kalana kadar cumaya kadar sohbet oluyor. Ve camiler full dolu. Gidin araştırın. Daha dünkü ecdadımızdan bahsediyoruz. yirmi dakika kala bütün vaazları kesiyorlar. Neden? Gönül huzurunu toplamak için. Orada konuşulmuyor. Ve o şekilde cuma ezanları okunuyor ve cuma namazı kılınıyor. Bunların kıldığı cuma ile günümüzün cumasını alalım. Şimdi bunlar gece başlıyorlar. Gecenin üç dört saati teheccüd kılıyorlar vesaire. Hele ki Ebu Bekir Sıddık gece yarısına kadar Kur'an okuyor. Gece yarısından sonra sabaha kadar namaz kılıyor. Hazreti Ali diyor ki ben cenneti görsem, cehennemi görsem yapacağım bir şey yok diyor. Gece boyu ibadet ediyor. İmam-ı Azam beş yüz rekat namaz kılıyor. Üstadımız Mahmud Efendi'nin yıllarca yanındaydım.
İki saate yakın teheccüd kılardı. Bir gece, beş gece demiyorum, beş ay demiyorum. Yıllar diyorum. E şimdi yani geliyordu on birde, iki buçukta kalkıyordu. Üç saat uykuyla. Duygusallık yapmıyorum. Sabaha kadar yemin edeyim size. Daha ne yapabilir bir insan? Pe- Peygamber döneminde, sahabe döneminde, daha evvelki döneminde mübarek gece var mıydı? O zaman çok, efendim burada ben frenleri patlattım. Be dinsiz alçak herif. Be din düşmanı herif. Bu millet sahabe gibi gece sabaha kadar teheccüd kılıyorsa ben mübarek gece diye bir şey demeyeceğim. Ula bir beş gece milleti bir on rekat namaz kıldıracağız, bir yarım saat sohbet edeceğiz. Bundan niye rahatsız oluyorsun ya? Ey Selefi Vahabi kitapsızı, ey İngiliz'in paravan şirketi. Bir öğrendiğin şirk, bir öğrendiğin bidat. Allah bu dinsizliğinle bizleri kurtarsın inşallah ya. Bu kitapsızlığından Allah bizleri kurtarsın ya. Yani bu sabah namazının farzı gibi Regaib kandili, Berat gecesi dinin emirleridir. Efendim Cuma'nın farzı gibi farzdır, vaciptir, sünnettir, müstahaptır. Böyle bir iddiada bulunmuyoruz ya. Bak bugün de pazar, toplandınız. E şimdi bu akşam da toplanabiliriz. Yarın akşam da toplanabiliriz. Vallahi azim özlerinde dine düşmanlık olduğu için milletin senede üç beş gün böyle birkaç saat ibadet etmesinden rahatsız olan dinsizden başka bir şey olamaz. Gavurdan başka bir şey olamaz. Niye ibadetten rahatsız oluyorsun? Bu bir dinin vecibesidir. Regaib kandili, cuma gibi farzdır, Ramazan gibi farzdır. Kim diyor bunu ya? Böyle bir iddiada bulunmuyoruz ki. Kur'an-ı Kerim ne diyor? Ve teavenu alel birri ve takva. İyilikte takvada yardımlaşın. Biz teşvik ediyoruz. E zaten dün akşam da ta karşıda Eyüp Sultanlar'daydık. Kandil değil, bir şey değil. Bir şeyin öfkemle konuşmuyorum. Bu millet zaten senede birkaç gece bir ibadet edecek. Onu da yıkmaya çalışıyor. Bu gavurluktan başka bir şey değil. Allah dinimizi bozma projesinde olan din adamı görüntüsündeki dinsizlere Allah fırsat vermesin. Ya düş yakamdan ya, düş. İngilizlerden öğrendiğin dini bana öğretmeye kalkışacaksın. Cuma namazı farzdır. Ramazan-ı Şerif farzdır. Sabah namazı farzdır. Akşam namazı farzdır. Evvabine farz demedik ki. Nafiledir. Kılarsın sevap alırsın. Kılmazsın. Bir şey olmaz. Ama ben teşvik ediyorum. Bidat diyor adam. Adam bidat ne demek ya? Bidat şu demektir. Bunu da çözelim. İki konu var. Bidat şu demektir. Arapçada bed'a yeni bir şey türetmek. Dinde yok, bir şey türetiyorsun. Şimdi doğrusundan gidelim. Bidat net olarak dolunay gibi ortaya çıkartıp çözelim. Ve siz de ilmen cevap verin. Dinimizde camiye gitmek var mı? Cevap verin.
Dinimizde sohbet var mı? Cevap verin. Dinimizde zikir var mı? Cevap verin. Dinimizde Allah rızası için nafile namaz var mı yok mu? Cevap verin. E diyelim ki camiye gidildi, orada fakir, yetim, muhtaca infak, fakiri yetimi sevindirmek, yardım etmek, infak etmek dinde var mı yok mu? Biz kandil gecesi buraya gelin diyoruz. Tam kandil demiyorum. Cuma gecesi. Tam cuma demeyeyim. Perşembe gecesi. Salı gecesi. Milleti camiye toplamak, camiye gitmek kötü mü? Değil. Sohbet yapmak kötü mü? Allah için namaz kılmak kötü mü? Peki bidati nerede? Dinde olmayan şey neresinde? Burada dinde olmayanı göster bana. Ha şunu yaparsın. Dersin ki biz kandil yapacağız. He. Milleti salonda topluyor. Tamam. Namaz yok. E. Çalgılar, çengiler. E. Sazlar, enstrümanlar. E. Ne bu? Ya burada ne var şimdi burada? Yani ya Rabbim deyip sevap getirecek ne yaptın sen? İlahiler adı altında davullar, dümbelekler, bilmem neler. Kadın erkek gibi de karışık efendim gösteriler mi? Yapanlar da var. Ha buna bidat de. Yani bir şey arkadaşlar bak genel bir şey söylüyorum. Bir şey dinde varsa dinde olan dindedir. Daha basit bir misal vereyim. Mesela aynı o kafa namazdan sonraki tesbihatlara da karşı çıkıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam farz namazı kılındıktan sonra kendi ifadesiyle selası ve selasün diyor tesbiha. otuz üç Sübhanallah, otuz üç Elham, otuz üç Allahu Ekber. Sonra la ilahe illallah ve la şerike lehu mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve ala kulli şeyin kadir. Zenginlerin infakları, hayır hasenatları, hacları, umreleri, o kadar ibadetleri kadar bu sevap kazandırıyor. Sahih Müslim'de hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazdan sonra tesbih yapılmasını teşvik etti mi etmedi mi? Cevap ver. Etti. Şimdi müezzin efendi orada Sübhanallah yani deyin, hatırlatıyor. Birlikte yapalım. Şimdi bunu yapmadığın zaman millet bırakıp gidiyor. Ya bu sefer ne oluyor? O sünnetin yapılması efendim e, gaflet oluyor. E şimdi camilerde müezzinler ne yapıyorlar? O sünnetin yaşanmasını teşvik etmiş oluyor. Yap diyor bu, bunu. Adam buna da bir şeyler diyor falan demeyeceğim şimdi. Niye, hayırdır ibadetten niye rahatsız oluyorsun? Niye rahatsız oluyorsun ya? Zikirden niye rahatsız oluyorsun? Dinde yokmuş efendim. La senin gibi dinsiz. Senin gibi dinsiz. İbadetten rahatsız olan dinsiz. Güya din öğrendin de bana din öğreteceksin. Dinde olmayan bir şey. Mesela Kur'an-ı Kerim bu konular açılmışken şöyle bir masaya yatıralım. Kur'an-ı Kerim her cuma günü Bismillah. İnnallâhe Allah ve melâiketehu melekler. Allah kendini tanıtıyor. Ben ve meleklerim var ya, evet. Yusallûne alen nebi. Ben Habibime salat ediyorum. Allah diyor ki ben salat ediyorum. Bakın vakit var mı burada? Bir vakit koyuyor mu Allahu Teala? Ben Habibime salat ediyorum diyor. Ne zaman diye bir kavram var mı? Yok. Ya eyyühellezine amenu. Müslümanlar. Buyur ya Rabbi. Bak Rabbiniz olarak ben Habibimi o kadar seviyorum. Salat ediyorum. Sallu aleyhi ve sellimu. Siz de Habibime salat edin ve ona teslim olun sünnetlerine.
Biz de ne diyoruz? Allahümme Allah'ım salli ala seyyidine Muhammed. Seyyidimiz Muhammed'e sen salat ettin. Senin salatını biz getiriyoruz. Mesela şimdi cuma geceleri olsun, cumadan evvel olsun vesaire sürekli salalar okutuluyor. Güya bazıları işte bu, bunlar dinde var mı yok mu güya bunu tartışıyorlar falan. Ya bir defa Allah Celle Celaluhu Zat-ı Pak-ı Sübhaniyesiyle Resulullah Efendimiz'e salat ediyor. Zaman yok. Yani daim gibi anlaşılıyor. Niye rahatsız oluyorsun? Güya bunlar bir dinde var mı yok mu? Bunları tartışıyor. Niye efendim çalgılar, çengiler, haramlar, müzikler, internetler, filmler, diziler, bu kadar haramlar, günahlar varken bunları bırakmış? Mübarek gecede milleti camiye götürmedi mi kurtaracak bu iş. Ya Rabbel Alemin, dinimizi bozanlara fırsat verme ya Rabbi.